Merhaba arkadaşlar. Bugün sürücü belge, belgesi başvurusunda istenilen belgeler hakkında konuşacağız. Birinci, ilk kayıt işlemlerinde ibraz edilecek belgeler. A. Kimlik belgesi. B. Sürücü sertifikası. C. Öğrenim belgesi, yurt dışından alınan öğrenim belgelerinin noter ta- tasdikli tercümesi. D. Sürücü sağlık raporu. E. Sürücü belgesi, değerli kağıt ve ha- harç bedeli, vakıf payı. F. Bir adet biyometrik fotoğraf. G. Kan grubunu belirten, belirtir belge veya sözlü yazılı beyan, beyanı. H. Adli sicil kaydı belgesi. İkinci, sürücü belgesinde yeni sınıf ekleme işlemlerinde ibraz edilecek belgeler. A. Kimlik belgesi. B. Sürücü sertifikası. C. Öğrenim belgesi, yurt dışından alınan öğrenim belgelerinin noter tasdikli tercümesi. D. Sürücü sağlık raporu. E. Sürücü belgesi, değerli kağıt ve harç bedeli, vakıf payı. F. Bir adet biyometrik fotoğraf. G. Kan grubunu belirtir belge veya sözlü yazılı beyanı. H. Adli sicil kaydı belgesi. İ. Kayıp çalıntı, kayıp çalıntı değilse mevcut sürücü belgesi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgi için otodelisi nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.